A B D Post nokta com'a hoş geldiniz. Bugün çok çok özel bir konuğum var. İlkay Zaman bizlerle, birçoğunuzun tanıdığına eminim. Hoş geldiniz İlkay Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Özlem Hanım.
E, Teklifimi kabul edip e, röportaja katıldığınız için çok çok teşekkür ederim öncelikle.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Sağ olun.
Rica ederim. E, Şimdi Amerika'ya e, gerek Green Card'la gerekse e, işte Work and Travel, turist vizesi, kim ne amaçla giderse gitsin hemen ilk yaptığı şey e, bir tane YouTube kanalı açmak oluyor.
Evet.
<laughs> Malumunuz biraz hatta böyle affedersiniz ama çöplüğe dönmüş durumda YouTube. Bana öyle geliyor.
Maalesef.
E, siz bu alanda e, çok başarılı bir isimsiniz. Hatta Cumhurbaşkanı'nın elinden bu e, alanda ödül de aldınız.
İlkay Zaman, e, kendisi sosyal medya içerik üreticisi, YouTube'da bayağı aktif. Kendisine de Cumhurbaşkanımız tarafından Diaspora Influencer ödülü takdim ediliyor şu anda.
<laughs> Ödülü de aldık. Diaspora Influencer ödülümüzü aldık.
Evet.
Efendim, güzel oldu, iyi oldu yani.
Çok güzel oldu.
Değil mi? Videomuz devam ediyor, merak etmeyin. Daha yemek yiyeceğiz. Bir gün daha New York'tayız. Öyle gitmek yok. Takılacağız, edeceğiz değil mi? Şöyle güzelce bir gezeceğiz ama güzel oldu.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden ödülümüzü aldık.
Çok güzel oldu gerçekten.
E, yıllardan beri beş yıl aşkındır. Gerçekten de Amerika'yı didik didik gez, anlat, öğret, göster. Anne hizmeti yaptık. E, güzel oldu. Bunun da karşılığını aldık. Güzel taçlandırdık.
Çok.
Değil mi?
Gerçekten çok gurur verici.
O zaman gezmeye devam.
Tamam.
Haydi bakalım. Evet.
E, o ödülün e, aldığınız videoyu ben haber yapmıştım hatta. E, ödülün içeriği neydi adı?
Evet.
Sosyal medyada,
Ee, Amerika'da başarılı iş adamları ve Türkler e, ödülüydü. Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği ödül. E, toplamda altı kişi aldı. E, bir tane gazeteci bir arkadaş vardı. Diğerleri iş adamıydı. Ben de e, yani Amerika'daki Türklere e, rehber niteliğinde videolar çekmek e, ve de hani Amerika'yı e, her yönüyle tanıtmak, anlatmakla ilgili e, videolarımla aldım ödülü. Aslında ben sosyal medya tarafını aldım yani.
evet, yani benim de gördüğüm kadarıyla gerçekten çok fazla takipçiniz var. Sizi tanımayan yok.
Evet.
Hatta benim eşim benden önce keşfetmiş. Sizi kaç yıldır izliyormuş.
Ben zaten tanıyorum, biliyorum demiştir kesin yani.
<laughs> Evet, evet. Ee, ben şunu merak ediyorum. Siz e, Türkiye'de aslında gazetecisiniz değil mi? Türkiye'de.
Ben evet uzun uzun yıllar yaptım. doksan dokuz Doğan Grubu giriştiyim. Ee, uzun yıllar çalıştım. Ee, hem kurumsalda, daha sonra kendi e, yayın şirketimi kurdum. Ee, yine uzun yıllar, yirmi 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 bir yıl e, Yok, daha doğrusu e, on dokuz yıl gibi sürdürdüm. Şimdi online tarafı yapıyoruz, sürdürüyoruz e, teknoloji anlamında. Ama onun öncesinde hep e, genellikle e, kurumlarda, hem büyük kurumlarda hem de daha sonra kendi yayın şirketimle hem offline hem de online olarak yaptım aslına bakarsanız.
Gazetecisiniz. Peki kaç yılında Amerika'ya yerleştiniz?
Evet. iki bin on altıda geldim ben. Ee, işte
Evet. Sebep neydi? Hani Türkiye, bazen Türkiye'ye de geliyorsunuz, onu biliyorum. Hani videoları.
Evet, gidip geliyorum aynen. Ya açıkçası yani bir sebebi yoktu. Zaten çok seyahat eden bir insandım. İşimiz gereği çok çok seyahat ediyorduk. Ee, ve hep diyordum ki yani ben bir gün yaşarsam yurt dışında bu Amerika olur herhalde. Avrupa çok bana uygun değil diyordum. İşte diğer ülkelere baktığımızda. Ee, ama açıkçası böyle bir şey oldu yani. Bir fırsat oldu. Türkiye'de e, ki ailevi durumlar, şunlar bunlar derken dedim ki ya artık biraz da oraya gideyim, orada yaşayayım, bir bakayım duruma falan dedim. Buraya geldim yani. Hem iş olarak geldim, yani gazeteci e, sıfatıyla da geldim buraya. Hem de e, nasıl yaparım, bakayım bir oradaki durumlar nedir diye. Çünkü geliyorduk bir hafta, on gün, bazen üç günlüğüne geldiğim oluyordu Amerika'ya. Yılda en az altı yedi kere seyahat ediyordum. E, ama yani yaşamakla e, seyahat etmek arasında çok ciddi bir fark var. E, o yüzden e, yani baktığınızda dedim ki bir deneyeyim dedim nasıl oluyor. E, ben geldiğimde durumlar çok daha farklıydı. Bir kere doğru düzgün video çeken hiçbir Allah kulu yoktu. <laughs> Yani detaylı, düzgün, e, öğretici. Yani ben bugüne kadar videolarımı hep şey diye çektim. Yani ilk arabayla başladım. Dedim ki ya şu arabaları bir çekeyim. Bunlar Türkiye'de yok. E, çok böyle bir kar topu etkisiyle çok hızlı izlendi. Çok hızlı bir e, kitleye sahip olmaya başladım. E, arkasından ya işte Amerika'da nasıl ev tutulur, nasıl araba alınır, nasıl ehliyet alınır. Hep yaşadığım şeyleri böyle çekeyim dedim, deneyimleri. E çünkü Amerika Türkiye tarafında özellikle bundan altı yedi yıl önce benim geldiğim zamanlarda çok böyle bir karanlık bir yer. İşte insanlar burada böyle Texas gibi geziyorlar. Filmlerden gördükleri şeylerle yaşıyordu insanları. Dedim ki yani öyle bir dünya yok sonuçta baktığınızda. Burada bambaşka bir hayat var, bambaşka bir kültür var. E, bunları gösterdim. Ama her şeyi de çektim. Yani gerçekten böyle tüm e, hayatın içinden bütün detayları çektim. E, insanlar da çok talep gösterdiler. Daha çok izlenmeye başladı. Çok hızlı abone artışı oldu. E, bugün geldiğimiz noktada e, dokuz yüz bin abonem var YouTube'da. Instagram'la beraber sayarsak bir milyon gibi bir kitle var. E, valla hemen hemen her şeyi de çektim, gösterdim diyebilirim. Parklarından tutun, yaşama kadar. İşte nasıl e, ceza ödeyeceksinizi gösterene kadar işte ne bileyim her şeyini çektim yani.
Böyle büyüdü aslına bakarsanız.
Yani izlerken de hani insanı sıkmadan e, kısa kısa hani direkt böyle bilgi odaklı e, çok güzel içerikler ürettiniz ve sanırım e, şu an hani benim dediğim gibi çöplüğe dönmüş durumda. Herkes birbirini kopyalayıp belki de siz ilk adım atanlardan, doğru adım atanlardan biri olduğunuz için çok kopyalandınız. Hemen orada bir konu içerik göründüğünde hemen onun aynısını başkaları da çekmeye başladı.
Evet.
Taklitler aklını yaşatır.
Ya tabii.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Çok şükür sosyal medyada zaten algoritma öyle yürüyor. Beni yaşatıyorlar aslına bakarsanız. Çünkü bir başlık ya da içerik girdiğinizde ya da bir şey sorguladığınızda e tabii doğal olarak önceden çekilmişi, daha çok izlenmişi gösteriyor. E, bir de yani çok enteresan. Ben mesela geldiğimde tektim video çeken. Yani böyle detaylı <clears throat> pardon. E, her şeyi çeken, eden, e, kimseden bir fikir almadım. Fikir alacak ya da çalacak bir yerim bile yoktu. Baktığınızdan öyle bir niyetim olsa fikir çalacak.
Evet.
E ben hep kendim ürettim. Neyin nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını, nasıl gittiğini, nasıl geldiğini gibi. Ama insanlar genellikle kendileri bir şey üretmek yerine sağdan soldan bir şeyler aşırayım diye bakıyorlar. En çok da benim içeriklerim var. Oradan görüyorlar. Ya ben mesela şunu anlamıyorum. Yani ben yeniden bir şey yapacak olsam hiç tutulmayan bir kenardan tutar, hiç tutulmayan bir köşeyi tutardım. Yani ben geldiğimde çok bakirdi. Ben birçok şeyi çektim. Artık kalmadı bile neredeyse yani doğru düzgün. Ama insanlar hep yeni bir şey bulmak yerine eskiye tutunayım. Bak bu çok izlenmiş. İşte İlkay zamanda bu üç milyon izlenmiş. Ben bunu çekeyim gibi. Hep aynı şeyleri yapıyorlar. Vallahi tavsiyem otursunlar, farklı farklı şeyler denesinler. İlla bir tanesi tutar, oradan yürürler, devam ederler yani.
Ya evet, hatta ben e, Poyraz Sergen e, de röportaj yapmıştım. O da e, New York'ta yaşıyor. Kendisi bir danışmanlık şirketi var. Bana şey dedi, ya benim e, Amerika'ya gelmeme sebep İlkay Zaman'dır dedi. E, ben onun videolarını izleyerek e, o kadar etkilenmiştim ki kafama koydum, ailemi alacağım, Amerika'ya yerleşeceğim, e, orada para kazanacağım dedim diyor. Mesela gerçekten insanlara böyle e, örnek de oluyorsunuz. Hayatlarını <laughs> değiştirmelerine teşvik edici bir gücü de var.
Ya Özlem Hanım, bunu çok gururla söyleyebilirim. Yıllardan beri bu mailleri, bu işte ne bileyim insanlardan mesajları, bu tür şeyleri çok duyuyorum. Yolda birileriyle karşılaştığımda, yani ben buraya geldim senin sayende, ya senin sayende derken seni izleye izleye geldim. İşte Green Card'ın paralı bir şey olduğunu düşünüyordum. Senin videonu izledim, bedavaymış. İlk başvurduğumda çıktı, kalktım geldim diyenleri gördüm. İşte biz ailecek kalktık geldik diye hala da insanlar diyor. Bunun sebebi şu, ben hiçbir zaman şey derim, Amerika çok güzel, aman işte öyle on numara, hayat burada böyle, aman orada durmayın koşun gelin, asla böyle bir şey söylemedim. Yani ben yıllardan beri Amerika'da yaşıyorum.
Türkiye'de özlediğim bir sürü şey var. Gittiğimde Türkiye'ye hemen hasret gideriyorum o şeylerle yani. Bu hizmet olsun, ürün olsun, insan olsun, ortam olsun bir sürü şey var. Buranın artıları eksileri var. Türkiye'nin artıları eksileri var baktığınızda. Burada yaşayan herkes bir sebepten burada yaşıyor. Kimi işten dolayı mecbur burada yaşıyor. Kimi Türkiye'de aradığını bulamıyor maddi manevi burada yaşıyor. E, kimi burada yaşıyor, yok artık ben döneceğim Türkiye'ye diyor, dönüyor. Ya herkesin bir sebebi var. Yani bu şey değil yani. E işte ben oraya öylesine geldim diye bir şey olmaz. Öylesine gelen adam iki üç ay kalır, yer içer, keyfine bakar, döner.
Aynen.
Yani şeyi neresiyse, yurdu neresiyse, bu Türkiye olur, Almanya olur, İsviçre, her neyse yani. O yüzden herkesin burada bir yaşama sebebi var. İnsanlar da videolarda insanlar bir şeyler buluyor kendinden. Ben çünkü anlatırken dediğim gibi hiç karşılaştırma yapmıyorum. Karşılaştırma yapmak istemiyorum.
Evet.
İstiyorum ki insanlar kendi karşılaştırmalarını yapsınlar. Zaten yapıyorlar. Yani market videosunu çekiyorum mesela. Diyorum ki bunu enflasyon için çekiyorum. Satın alma gücünü görmeniz için çekiyorum. Yani bak burada bu bu kadara satılıyor. Türkiye'de bu kadara satılıyor. Ben bunu söylemiyorum. İnsanlar zaten bunu görüyorlar, anlıyorlar yani. Yani e, açıkça söylemek gerekirse e, Türkiye'deki enflasyonu, fiyatları, sevilmeyen bir, sor, bir sürü şeyi, tabii insanlar böyle şeyleri sevmezler, ben de dahil. Bunları da çektim, bunları da koydum, gösterdim. Yani e, açıkçası e, ben bana verilen ödülün de çok cesurca olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani ben bugüne kadar hep yani hiç şey yapmadım. Aman birisi bir şey der, dur şunu söylemeyeyim, aman böyle yapmayayım. Tabii bunlar makama, isme kesinlikle yüzde yüz saygıyla. Yani birisini ya da birilerini e, hiçbir zaman e, saygısızlık yapamazsınız. Kimseye, kim olursa olsun. Her zaman makama saygımız var. Her zaman hükümetimize, devletimize başta saygımız var. O işin ayrı bir tarafı. Ama hep böyle bir takım şeyleri gösterdim. E, hep söyledim. Kendi karşılaştırmanızı kendiniz yapın diye. Valla bana Cumhurbaşkanı kendi eliyle ödül verince dedim ki ne güzel, güzel bir şey. Sonuçta ben yani bir takım şeyleri gösteren videolar çekmeme rağmen bu ödülü aldım. Benim hoşuma gitti açıkçası yani. Bunu çok net söyleyebilirim yani.
Evet, aynı şeyi ben de düşündüm. Çünkü biraz hani e, Türkiye'deki ekonomiye yönelik e, direkt taşlama değil ama aradaki farkı net bir şekilde gösterdiğiniz içerikler üretmenize rağmen öyle bir ödülü Cumhurbaşkanı'nın elinden almış olmanız e, e, benim de çok dikkatimi çekmişti. Hani
Benim hoşuma gitti açıkçası ya. Güzel bir şey. Yani hükümetimizi eleştiriyorlar ya da işte şunu bunu yapıyorlar, asla vermeyiz yerine.
aynen.
E sonuçta bu ödül de yani Cumhurbaşkanı elinden veriliyor. Merak etmesin kimse, yani öyle araştırmadan etmeden vermiyorlar. Biz bu ödüle layık görüldük sağ olsunlar ama onun öncesinde ufak bir araştırma da yaptılar yani. Hani o önüne de sunuluyor Cumhurbaşkanı. Sonuçta Cumhurbaşkanı orada sabit duruyor. Önünden ödül vererek geçmiyor kimse yani. Öyle bir şey de yok. O yüzden yani e, açıkçası ben o videoyu da yayınlayamayabilirdim. Yani benim mesela kitlemin çoğu şunu dedi.
Niye aldın o ödülü? Ondan sonra şudur budur dedi. Dedim ben o videoyu da yayınlamayabilirdim. O bana kalmış bir şeydi ama gururla da yayınladım. Hiçbir sorun sıkıntı da düşünmedim bunu böyle yayınlarken. Ee, dediğim gibi yani ben Türkiye ve buradaki farklılıkları gösterirken bu ödülün bana verilmesi, bu yapılması benim çok hoşuma gitti. Ama bunun altında yatan şu var. Ee, Türkiye'ye gittiğim zaman ben buluşmalar da yapıyorum insanlarla. İnsanlar eşiyle çocuğuyla geliyor ve şunu diyorlar. Senin videonu görünce yanımda küçük çocuğum var. Direkt basıyorum, açıyorum. Hani küfür olmayacağını biliyorum, hakaret olmayacağını biliyorum, ahlaka aykırı en küçük bir şey olmayacağını biliyorum. Ya bilgi veriyorsundur, ya gezdiğin yeri gösteriyorsun, ya yediğini içtiğini gösteriyorsundur. Ben çünkü lifestyle bir iş yapıyorum. Yani, yani yediğim, içtiğim, gezdiğim, gördüğüm ya da aldığım bilgileri aktaran bir şey yapıyorum. İstemeyen izlemez yani. Sonuçta ben bir kurumu temsil etmiyorum. Kanalımın adı İlkay Zaman. İnsanlar diyor ki işte şu videoları çekme, şunu yapma, bunu yapma. Ben de hep şunu söylüyorum ya, izlemeyin. Çok net izlemeyin o zaman yani.
İlkay Bey, siz Amerika'da e, YouTube'u hani hobi olarak yapıyorsunuz. Peki e, onun dışında ne işler yapıyorsunuz? Bazı projeleriniz oluyor bildiğim kadarıyla.
Evet, e, şimdi e, Özlem Hanım şöyle, biz bir yıl önce aslında bir marka yarattık Amerika'da. Biraz alttan alttan kimseye söylemeden, anlatmadan devam ettik. Çünkü e, bir Angel Natural Skincare Products diye bakım ürünleri, cilt bakım ürünleri yaptık. Kore formülü, bir Kore markası olarak tasarladık. Ürünleri de aynı şekilde. Biliyorsunuz Kore e, hem e, makyajda evet hem de cilt bakımında dünyada bir numara.
Bir numara.
Biz e, Kore'de iki tane mühendisle bütün formüllerimizi hazırladık. Sonra üretim aşamasına geçtik. E, videomuz da var hatta bununla ilgili. Orada da anlattık. Çok sancılı bir süreçti. Çünkü şişeleri, kutuları İtalya'da tasarlattırdık. Formüller Kore'den geldi. Üretimini yaptırdık. üç dört farklı ülkede bunları yapıp birleştirdik. Hala da aynı şekilde devam ediyoruz. E, böyle bir şey yaptık. Offline pazarda, yani online tarafta zaten bir varlığımız var ama offline pazarda da bir şeyler yapmak istedik. E, çünkü cilt bakımı ve de e, kozmetik, yani kozmetik aslında hepsinin genel tanımı ama e, makyaj ürünleri diyeyim. Dünyada üç yüz milyar dolarlık bir sektör. Çok büyük bir sektör ve giderek de büyüyor. E, cilt bakımı tarafında da Amerika'da ciddi eksikler var. Türkiye bu konuda yani marka anlamında değil ama insanların, kadınların kullandığı çok fazla ürünler olabiliyor. E, marka anlamında cilt bakım ürününden bahsediyorum. E, makyajdan bahsetmiyorum.
Evet.
Çok dehşet markalar yok. Aynı burası gibi ama biz burada bir öncü olmak istedik bu konuda. E, böyle bir marka yaratmak istedik. Şimdi çeşitli A V M'lerin içinde dükkanlar açıyoruz, kiosklar kuruyoruz. E, yani iki türlü de e, yürüyoruz, büyüyoruz. E, İnşallah en kısa zamanda da Türkiye'de de açacağız ama bu Amerika aşaması bittikten sonra valla Sancılı süreç dediğim gibi ama çok güzel gidiyor. Gayet güzel gidiyor. Franchise sistemi oluşturduk mesela. Orada da şöyle, Türkiye'den Amerika'ya yerleşmek isteyen ve E iki yatırımcı vizesiyle bir şeyler yapmak isteyenler var. E, ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Evet.
Güvenmiyorlar. İyi bir marka yok. <clears throat> Pardon. E, daha doğrusu bir marka yok. Hep insanları işte kafe, nargile kafe, işte ne bileyim restoran, ondan sonra işte bakkal, kuaför falan filan gibi hani böyle e, basit, ismi olmayan, markası olmayan yerlere yatırım yapmaya çalışıyorlar. E bu yatırımı yaptıklarında da arkalarında durmak da istemiyorlar. Başında durmak da istemiyorlar. Açıkça söylemek gerekirse. Çünkü ya bir oyuncakçı kiosku açıyorlar mesela. Ben burada durmayayım, aman utanıyorum, <laughs> millet görmesin muhabbeti de var. Bunu da anlayabiliyorum. Biz bu tarafta e, hem marka anlamında, hem ürün anlamında, hem de vizyon anlamında geleceğin ürünleri çünkü. Temiz kozmetik. Biz hayvanlar üzerinde asla test edilmeyen, buna çok önem veriyoruz. B P A içermeyen, paraben içermeyen, sülfat, titanyum, herhangi bir şekilde kötü amaçlı, sentetik ya da kötü amaçlı kimyasal içermeyen ürünler kullanıyoruz. Yani ürünlerin <coughs> pardon, ürünlerin hepsi meyve, sebze ve çeşitli organik şeylerden geliyor. Vegan, yüzde yüz natural ve organik ürünler kullanıyoruz. Çok da etkili şeyler. Çok da güzel tepkiler alıyoruz müşterilerden. Gayet de iyi gidiyor aslına bakarsanız.
Siz şu an e, dükkan açmış durumdasınız, yani mağazanızı açtınız ve satışlar Amerika'da başladı o zaman.
Mağaza değil, mağazalarımızı açtık aslında.
Mağazalar.
Hazırlanan mağazalarımız var. Evet, çeşitli franchise'lar imzaladık. on taneden fazla franchise imzaladık. Ee, onların hem mağaza hem kioskları bütçeye göre değişiyor insanların.
Tabii.
Onlar başladı çalışılmaya. Şimdi onlar yeni yeni A V M'lere açılıyor. Yani biz aslında yola çıkarken Amerika'nın en hızlı büyüyen e, skincare markası olacağız demiştik. E, o yönde de gidiyoruz Allah'ın izniyle. Yani güzel gidiyor.
Peki Türkiye'den şimdi yatırımcı vizesiyle de Amerika'ya gelmek bir yol. E, bildiğim kadarıyla da Türkiye'den başvuru yaparsanız beş senelik Amerika vize veriliyor.
Evet. Vize alıyorsunuz.
Sonra uzatılabiliyor, yenileniyor.
Evet.
Peki e, bu yolla gelmeyi hedefleyenler için e, acaba bir ücret skalası e, belirtebilir miyiz?
Her beş yılda bir yenileniyor. Şöyle angel natural nokta com sitemizden franchise bölümüne girip e, orada formu doldurabilirler. Bizim Türkiye'de ekibimiz var, geniş bir ekibimiz. Hemen irtibat kuruyorlar, tüm detayları anlatıyorlar. Gereken, onların ihtiyaç olduğu ve de E ikinin normlarındaki, E iki normlarındaki yatırım bütçelerinden bahsediyorlar. Her şeyinden bahsediyorlar. Detaylı sunumlarını da yapıyorlar, gösteriyorlar. Ürünleri, mağazaları, kioskları, ürün içeriklerini, ticaretimizi, her şeyimizi anlatıyorlar. Ve insanlar full bilgiyle isterlerse eğer Buna imza atabiliyorlar. Yani o anlamda biz Türkiye'de de bir ekip var. Türkiye saatiyle çalışıyor. Burada da bir ekip var. O da buranın saatiyle çalışıyor. Ee, dediğim gibi isteyen istediği şekilde bilgiyi alabilir. Detaylı hemen de harekete geçebilir insanlar.
Yani e, şu an e, ürünlerle ilgili geri bildirimler herhalde mükemmel ilerliyor kullanıcılardan.
Aa, çok şükür çok güzel ilerliyor. Aman maşallah diyelim Özlem.
Maşallah.
Ben artık her videoya nazar boncuğu koyuyorum, maşallah koyuyorum.
Peki e,
Yapacak bir şey yok yani.
peki e, mağaza sahipleri kazançlarından memnun mu?
E, memnunlar çünkü e, yedi kat, ortalama yedi kat bir kazanç elde ediyoruz. Yani yüzde altı yüz ya da yedi yüz oranında bir kazanç elde ediyoruz.
Çok iyi.
Aynen. Yani insanlara bunu söyleyince belki akıllarında şey olabiliyor. Ya şimdi yüzde altı yüz yedi yüz kar varsa bu çok ciddi bir kar, pahalı ürünler mi? Değil. Ürünlerimiz çok e, fiyatları rekabetçi ve çok alınabilir düzeyde.
Amerika pazarında uygun herhalde, değil mi?
Gerçekten. Kesinlikle. Türkiye için aynı şeyi söyleyemeyiz. Çünkü Türkiye'deki gümrük fiyatlarını biliyorsunuz, e, pazarı biliyorsunuz. E, genellikle dolara, euroya endeksli olduğu için orada çok fazla bir şey söyleyemem. Ama burası için şunu söyleyebilirim. Çok rekabetçi e, ve çok alınabilir fiyatlar. Yani zaten web sitemizde de fiyatları görebilirler, ürünleri inceleyebilirler. Hem içerikleri hem fiyatları baktığınızda gayet e, alınabilir olun. Bu affordable dediğimiz alınabilir herkes tarafından e, diyebiliriz yani.
Peki hani şeffaf bir portalınız vardır diye tahmin ediyorum. Hani kazançlar e, nedir, ne değildir adım.
Yok. Yani şöyle, şimdi öyle bir portalımız yok. Çünkü eğer bu işe niyetliyseniz belli aşamaları geçtikten sonra, görüşmeleri geçtikten sonra evet ben pozitif bakıyorum, bu işle ilgili pozitif düşünüyorum dedikten sonra zaten tüm e, her şeyle ilgili bilgiyi alıyorlar. Sözleşmeyle ilgili bilgiyi, ürünlerle alış satış her şeyle ilgili bilgiyi alıyorlar. Ama bizim tabii satış ön yani böyle bir şey öncesinde genele e, rakamlarımızı açmamız çok doğru değil.
Tabii.
Ama satış Satış rakam.
Yani ben girmeye tam niyeti olan e, kişiler için.
Tabii tabii tabii. Onlar tabii ki. Ya şöyle bir şey de var. Yani vizesi olanlar kalkıp gelip görebilirlerdi. Hem mağazaları, hem kioskları, hem ürünleri hepsini görebilirlerdi. Amerika içinden çok çalışıyoruz insanlarla. Burada olup yatırım.
Amerika içinde de zaten E iki yatırımcı vizesini galiba iki yıllık veriyor Amerika. Onu da iki yılda bir uzatıyor.
Evet.
Onu da hatırlatalım insanlara.
Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey var.
Amerika'da yaşayanlar da başvurabilir.
Benim Evet, benim demek istediğim şey şu aslında. E ikiye hiç ihtiyacı olmayan, burada vatandaş, green card ya da herhangi bir şekilde oturumu olan insanlarla da sözleşme yaptık. Ve onlar da çünkü güzel bir e, iş planı, güzel vizyoner bir iş modeli istiyorlar, arıyorlar. E, biz de bu normlara çok uyan bir markayız aslına bakarsanız. E, büyümekte olan da bir markayız. Şimdi bu Amerika'yı bir, e, bir yıl daha üzerine sağlam düşüp, iyice geliştirip, büyütüp sonra Türkiye ve Avrupa istiyoruz. Ee, inşallah hedefimiz o.
Umarım yolunuz açık olsun.
Amin inşallah.
Ben son olarak size şeyi sormak istiyorum. Bu sizin gibi YouTube'da çok büyümek isteyen, yeni adım atan, özellikle böyle yirmili yaşlarının başında <laughs> Amerika'ya yeni gelmiş birçok genç arkadaşımız var. Onlara tavsiyeniz ne olabilir acaba? Hani birbirlerini sürekli kopyalayan videolar çekmektense bir duayenden tavsiye alalım derim.
Estağfurullah. Valla bir kere şu Uber kafasından çıksınlar <laughs> bence. Yani Uber muhabbetini bir terk etsinler. Ya bence insanlar tabii bir sürü kitle var. Yani gerçekten bir sürü farklı kitle var e, izleyenler arasında ama bence insanlar Amerika ile ilgili eğlenmek isteyebilirler. Tabii ki yani Amerika'da da böyle bir Türk'ün eğlenceli videosunu görmek isteyebilirler belki ama ya bilmiyorum, yani Amerika'da bir kızla date ettim, Uber'den kaç lira kazandım gibi şeylerin Türkiye'den oturup izleyenler ya da Amerika'dan oturup izleyenlerin ne gibi faydası olur bilmiyorum. Ben ben faydası olduğunu düşünmüyorum. Kendi adıma konuşayım. E, zaten kitlem adına da konuşabilirim. Hiç böyle bir kitlem yok zaten. Çünkü dokuz yüz bin takipçim var. Hiçbir zaman böyle bir video koymadım. Asla da koymam. Demek ki kitlem bunu istemiyor. Bence Amerika ile ilgili yaşadıklarını anlatabilirler. Yani ne bileyim, yani gerçi onu da yaptım ama hani en azından farklı bir şey olur. Çünkü kişiden kişiye değişir yaşanılanlar. Yani benim yaşadıklarımla başkalarının yaşadıkları farklı yerler olabilir, farklı işler olabilir. Yani deneyimlerini anlatabilirler, etrafı insanlara gezdirebilirler. Ben mesela bütün videolarımda başından beri şunu yaptım. Önce bir açılışı yaptım, bir dakika, işte otuz kırk saniye, altmış saniye neyse bir dakika, belki iki dakika. Sonra hep kamerayı öne çevirdim. Hani siz geziyormuş gibi, sizin gözünüzden, kendi gözünüzle görün diye. Bunu yapabilirler mesela. Ya özgün bir şeyler bulup bir köşe tutup onun üzerinden devam edebilirler Özlem Hanım. Çünkü insanlar aynı şeyleri izlemek istemiyorlar. Tekrar şeyleri izlemek istemiyorlar yani gerçekten. Ama insanlar bak bu çok izlenmiş, biz bunu yapalım. Bak bu bunu çekti, biz bunun bir değişini yapalım ama aynı başlık olsun falan gibi. Burada YouTube algoritması şöyle çalışıyor. Başlığa bakıyor, etiketlere bakıyor, içeriye bakıyor. Bu daha çok izlenmiş ve daha eski. Bunu servis edeyim diyor. Onu veriyor. Yani önerileri de böyle çalışıyor algoritmanın. O yüzden çok bir faydası yok. Bana P R yapmış olurlar yani. Yapsınlar bu arada tabii ki. Benim videolarım daha çok izlenmiş olsun.
Taklitler asıllarını yaşatır. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Siz de sağ olun. İstanbul'a selamlar olsun.
Sağ olun.
Umarım burada da görüşme fırsatımız olur en kısa zamanda.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.